Elmas fabrikasının planı hakkında düşünceleriniz nedir? Biliyorsunuz bu fabrika Asya'daki en büyük elmas fabrikası olacak.
Elimizdeki plan kusursuz görünüyor Satya.
Dürüst olmak gerekirse bu hazırladığın plan harika.
Plan her zaman mükemmel olmalıdır baba. Biliyorsunuz ben planlama ve organizasyon okudum. Ama tabii ki öncelikle fabrika için arsa satın almamız gerekiyor.
Böyle büyük bir proje için gerçekten de büyük bir arsaya ihtiyacımız var. Yani bu çok büyük bir yatırım. Hedefleri iyice gözden geçirip sermayeyi hızlı bir şekilde iyi yönetmeliyiz. Bu gerçekten çok sıkı bir iş.
Ben planı çoktan banka memurlarına gösterdim. Hepsi çok sıcak bakıyor. Ama tabii kendi prosedürleri var ve bunlar da 3-4 ay sürebiliyor. Bizim gibi insanlar prosedürün ne anlama geldiğini iyi bilir. Benim düşüncem şu yönde. Karar almayı erteleyen insanlar daima geride kalırlar. Yani demek istediğim banka memurlarına bel bağlayarak yerimizde oturmamalıyız. Arazi almalıyız. 3-4 ay içinde yaptığımız yatırım bize geri döner nasıl olsa.
Söylediğin her şeye tamamen katılıyorum. Oğlum, bütün imkanlarımızı zorlamamız gerek. Babam der ki, bir karara varmak için irade gerekir. <laughs> Ve biz de bu iradeyi göstermeliyiz. Bu gerçekten de çok büyük bir yatırım olacak. Ama kaynağı nereden bulacağız?
Evet. Evet. Hindistan'da biraz mülküm var. Onları rahatlıkla ipotek ettirebilirim isterseniz.
Satya, ne zamandan beri bizim işimizde ayrı gayrı olduk seninle? Baba, bizim de arsamız yok mu?
Var oğlum. Ama orası sonuçta tarım arazisi.
Baba, bizim evde bir seçenek olabilir.
Hayır Veer. Baba, sen ne düşünüyorsun? Sizce sorun olur mu?
Oğlum, yeni bir devir, yeni bir fikir. Ama ben biraz eski kafalıyımdır. Böyle işlerden korkarım.
Baba, planları gördün ve onayladın, değil mi? Yani bu sadece basit bir prosedür. Parayı çok hızlı bir şekilde toplar, borcu kapatırız ve ev yine bizim olur.
Tamam.
Veer, her şeye tamam derim. Ama buna katılmıyorum Veer. Önce iyice bir düşünmen gerektiği kanaatindeyim. Bu kadar çabuk karar verme. Bu konuyu bir kez daha iyice düşün bence.
Hadi ama Satya. Daha neyi düşüneceğiz ki? Evi ne zaman ipoteğe verdiğimizi hatırlamayacağız bile. En kısa zamanda borcu öder, ipoteği kaldırırız. Ama tabii senin dualarına ihtiyacımız var.
Tamam oğlum. Benim dualarım da daima seninle.
Sevin Veer, sevin bakalım. Baba oğul kucaklayın birbirinizi. Hayatınızın Satya tarafından lanetlendiğini bilmiyorsunuz. O ev birkaç günlüğüne veya birkaç aylığına değil. Bundan sonra sonsuza kadar benim olacak. Sonsuza kadar.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।